Hepinize arkadaşlar Mega T R'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanımda bu Ege Ege ulan var. Çocuklarımız var, arkadaşlarımız. Steve falan var. Merhaba deyin diyelim. Bakalım diyecekler mi? <clears throat> Merhaba diyor. Evet. Tamam. Başka bir şey yazmaya gerek var mı? Yok. Tamam. Bugün Survivor yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Bu kadar kişiyle. Yani. Dur, video çekiyorum diyeyim de. Küfür falan etmesin. Hayır. Hmm, tamam. Arkadaşlar hallettik bunu da. Sesim leş gibi çıkıyor. Mega yemek verdi. Hangi salak diyor onu? Neyse. Bu geceyi böyle salak salak atlatacağız. Videoya Tamam. Tamam. Hepiniz söyleyin ama. Tek şu Ege dinliyor lan beni. Aferin lan. Koçumsun. Şu salak dinlemiyor. Şu salağı öldüreceğim. Pardon. Öldürmek istemiyordum. Yanlışlıkla oldu. Neyse. Ege'ye gel dedim. Geliyor mu lan? Gel Ege gel. Sen adamımsın. Sen benim en büyük adamımsın. Diğerlerini at gitsin. Onlar beceriksiz. Dur şurada chest'im var mı benim? Allah kahretmesin. Gel takip et Ege gel. Mega beni buradan çıkar diyen kim? Hangi şerefsiz? Buradan çıkart. Mega, fel, fel. Hangi salak lan? Kimi çıkartayım lan buradan? Kimseyi. Al çıkarttım. Al piç al. Şunlarla da uğraşılmıyor ki ya.
Tamam, al arkadaşım, çık. Var ya Ege nerede lan? Ege sen benim bir numaralı adamımsın lan. Seni çok seviyorum lan. Adamımsın lan. Hadi gel gidelim Ege. Gel Ege gel. Ege gel. Chest bulalım diyeceğim Ege'ye dur. Çeşit niye yazdı lan bu? Chest yazdın. Çeşit yazıyor lan. İyi. Tamamdır. Hadi gidelim. Dur, burada bir yerde bir chest'imiz vardı. Ah, gel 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 gel. Geliyor mu lan? Yar. Heh, şunu aç, içine koyuyorum her şeyi. Evet. Şunu da koy. Başka ne var? Çocuğa az yemek verelim al. Oha çok verdik, az al. Tamam. Ee, sonra ne verebiliriz? Ee, ne versem? Bir tane golden apple vereyim sana. En iyisi Ege lan. Başka ne vereyim? Biraz da et vereyim. Tamam, başka bir şey yok zaten. Blok vereyim mi? Al, iki tane blok var. Bu kadar. Bu da mı alıyor lan? Mehmet ne diyorsun? Evet Mega Hmm. Selam. Selam diyor. Amma da yaratıcısın ha. Ne haber kanka? İyi misin? Bunda, bununla ilgili bir film vardı. Mamut'la benziyor bu yaratık. Kim kime vuruyor lan? Ha, zehirli et yemiş. Bu o, el olacağım mı? Ne diyor lan bunlar? Neyse gelin gidelim. Hı, durun bir şeyler diyorlar da anlamıyorum. Benim kanalımda beş video var. Ben de durun.
Tamam dedim. İlk İlk Mehmet'le Ege yapsın. Tamam mı? Bana vuramazsınız. Onu söyleyeyim. Ağzınızı yüzünü dağıtırım. Al camı şal alın. Hepsini de alırsınız şimdi. Chest'e koydum oğlum. Kapışın. Hmm, anlamadım hiçbir şey. Ne lan şimdi? Kapışsanıza. Dur dur. Mükemmel bir şey geldi aklıma. Tamam. Hepiniz bana saldırın. Saldırın.
üç. Hadi saldırın. Vuramıyor ki, yazık. Dur bir dakika, ayarlardan bir şeyler mi elledik biz? Şunların hepsini bir kapatayım. Heh, tamam. Vurabilirsiniz. Hadi vurun vurun. Golden Apple'ını alayım da. Aferin lan Ege. En akıllı sendin ha. Kazanan Ege. Kazandın. Videoyu bitireyim burada. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.